Burada süper hızlı adamlar var, ben de dahil olmak üzere.
Ekibe bakıyorum, artı 5 dakikamıza bakıyorum. Bence bu oyunu boşuna oynamayalım bugün.
Tabaklar konuşsun şefim bugün.
Karşı tarafın hiçbir şansı yok.
Bugün Çin mutfağı üzerine çalışacağız arkadaşlar.
Furkan'ı takip edelim, ne yapıyor?
Varınızı yoğunuzu ortaya koyun.
Yarışma kesinlikle bizim.
Serhat'ın takım oyunlarında arkada kaldığını görüyorum.
Dikkat edin.
Hiçbir şey doğramamış ki bu.
Her şeye bahane uyduruyorsun Uğur.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Kaos var, kaos.
Kaşığı ver, kaşığı.
Bir dakika, bir dakika, şu an işim var.
Tamamen yanlıştı.
Ay şaka mısınız ya?
Oğlum ne yapıyorsun dört tane?
Şu kırmızı bir kafa ya.
Yüzünüze patlarsa ne yapacağız?
Bak buzlu su istiyorum.
Çek, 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 çek.
Bunda ne var?
Bu üçlü grubu var ya, korkunç ha.
Şuraya koysak yer var değil mi?
Ben sos yapacağım, sos.
Sorun ne söyler misin?
Sorun anlaşamıyoruz abi.
Gerçekten ilk defa MasterChef'te bir yemek yemiyorum ha.
MasterChef'te yediğim en kötü tabak. Bugüne kadar. 3 yıldır yediğim en kötü.
MasterChef bu akşam TV8'de.